Hasan, özrünü kabul etmem için bir çiçek falan getirmen gerekiyordu. Hani?
Selen tamam. Haklısın. Parti midir nedir artık. Söz verdim gelemedim. Ama özür dilemeye de gelmedim. Çünkü çok daha önemli bir işim çıktı. Hatta şu an daha da büyük bir belanın içindeyim.
Artık şaşıran yerlerim ağrıyor Hasan. Yani şu an ne oldu?
Selen ben sana en başından söyledim. Benden bir yol olmaz. Benim yüküm ağır dedim. Sen dedin derdimizi paylaşalım diye.
Sevgilim şaka yapıyorum. Tamam, sana kapris yapmaya gelmiyor. Hemen ters yapıyorsun. Neyse, gel bir kahve falan içelim. Sahilde yürürüz. Anlatırsın hem. Dinlemek istiyorum seni.
Gelemem Selen. Ben Artemis'i görmeye geldim acil.
Umarım bir gün benim için de gelirsin Hasan. Gelirsen ara, tamam mı?
Hasan? Selen çoktan gitti.
Ben Selen için gelmedim. Seni görmeye geldim.
Neyse Doruk, yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu? Yüzün beş karış.
Hadi gel yürüyelim biraz.
Beni buraya sürüklediğine göre durum bayağı ciddi. Hadi anlat, ne oldu?
Çili bu sabah.
Çilli, bu sabah benim babam bıçaklandı.
Ciddi olamazsın. Bir şey olmadı değil mi? İyi mi baban?
İyi. Çok şükür yani şu anda bir sıkıntı yok. Ciddi bir durum yok.
Ben çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl oldu peki bu iş? Yani hangi psikopat yapar ki böyle bir şeyi? Yakalanmadı mı yoksa? Kimin yaptığı belli mi peki?
Artemis. Babamı senin baban bıçakladı.
Of Hasan ya. 2 saattir dinliyorum ben de burada salak salak. Yani espri anlayışının bu kadar magmaya yakın olduğunu bilmiyordum. Şaka değil mi? Saçma sapan bir şaka yaptın sadece. Hasan sen ne dediğinin farkında mısın? Ya babamdan bahsediyoruz ya. Babam kimseye ufacık bir zarar bile veremez ki.
Çilli. Bak ben seni anlıyorum. Sen şimdi şoka girdin. Şoka girdin sen. Ama bak ben bu yüzden geldim. Okula bu yüzden geldim ben. Benden duy istedim önce. Duyduğunda yanında olayım istedim. Ben oradaydım. Ne yazık ki, ne yazık ki bu da gerçek. İnsanın içinde demek ki her şey var. Yani olabiliyor böyle bir şey.
Yalan söylüyorsun, inanmıyorum sana.
Artemis.
Ya bırak dokunma, istemiyorum.
Artemis, Artemis, Artemis bir bana bak. Bir bana bak. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Ben söyleyeyim. Maalesef senin baban bir katil.
Bu söylediklerine çok pis pişman olacaksın.
Çilli. Artemis. Artemis. Artemis.
Neredesin kızım, açsana. Of Artemis ya. Ne zaman bitecek bu ergenlik ya Rabbim?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden...
Nereden çıktı bu ya?
Yalnızsan. Buyur geç otur.
Adının dosyada geçtiğini görünce duruma vakıf oldum. Bizim savcı Adnan bakıyor dosyaya. Sen de kendini savunacakmışsın. Bir kopya getireyim dedim.
Eyvallah. Savcı ne diyor?
Bütün ifadeler tamammış. Maalesef Mobese'ye de güvenlik kamerasına takılan, senin ifade ettiğin gibi adamın kendini bıçakladığına dair bir an yok. Bir kargaşa var sadece.
Nedir? Nöbetçi mahkemeye sevk edecek herhalde. Tutuklu mu?
Tutuklu. Üzgünüm Kadir.
Ya bu adam resmen bana komplo kurdu Erdem. Sen durumu biliyorsun. İşlediği cinayeti ortaya çıkarmayayım diye resmen ayağının altından kaldırtmak istiyor beni. Aklınca beni tutuklatacak, kendisi istediği hayatı yaşayacak. Suriye'deki müebbetten de yırtacak.
Korkarım başarıyor da. Alınan ifadeler, bıçakta parmak izinin olmayışı, yani senin eldiven takıyor olman, durum aleyhine.
40 yılın başı bir eldiven taktık. Hiç mi yok gören birisi görgü tanığı? O kadar kalabalıktı ki. Kesin birisinin görmüş olması lazım.
Tabii ama kim?
Bakın benim babamı görmem lazım. Ya benim babam avukat, kimseye bir zarar vermez ki. Ya suçları hapse o gönderir. Lütfen beni babama gönderin.
Küçük hanım tamam. Lütfen sakinleşin biraz. Bir prosedürümüz var bizim. Biraz nefes alın şurada lütfen.
Ya ne nefesinden bahsediyorsunuz siz ya? Benim babamı orada tutamazsınız.
Artemis. Kıvırcık sen niye beklemedin beni bakayım? Ha? Tamam, tamam, tamam. Dur. Tamam. Hı? Tamam.
Amca beni ne olur babama götür lütfen.
Tamam canımın içi ama önce bir sakinleş. Bir sakinleş. Tamam mı? Geçti. Ha, abim seni böyle görmesin bak. Tamam mı? Sakin. Gel.
Baba.
Sen niye geldin? Portakal çiçeğim.
Senin ne işin var burada? Hadi çıkarsınlar seni hemen.
Bir tanem. Korkma, iyiyim ben. Bir şey yok, iyiyim.
Mahkemeye çıkacak dedi polis. Tutuklanacak mısın? Hapse mi gideceksin?
Kuzum, korkma. Bak bir yanlış anlama var. Her şey ortaya çıkacak. Ben de dışarı çıkacağım. Hiç merak etme.
Ne zaman?
En yakın zamanda.
Ya öyle olmazsa? Ya tutuklu yargılanırsan? En az bir ay sonraya verirlermiş duruşmayı. Bir ay cezaevinde mi kalacaksın o zaman?
Bana bak sen nereden biliyorsun ha? Tutuklu yargılamayı falan. Ha? Nereden biliyorsun? Gel bakayım. Babaya bir moral öpücüğü ver. Hadi.
Baba.
Bak. Ben iyiyim. Tamam. Beni merak etme. Gerçeklerin ortaya çıkmasını da sağlayacağım. Senden tek ricam. Güçlü ol. Olur mu? Lütfen. Güveniyor musun bana?
Kendimden çok sana güveniyorum. Sen benim tanıdığım en akıllı insansın. Çözeceğini biliyorum ben. Korkum sevgimden. Ama söz korkmayacağım. Zaten bir sürü derdim var, bir de benimle uğraşma.
Ah sen benim başıma gelmiş en güzel şeysin. Ben seninle nasıl uğraşmam? Hı? Ben seninle nasıl uğraşmam? Kırmızı saçlı kızım benim.
Arti. Hadi sen bize biraz müsaade et. Kapıda bekle beni. Hı? Benim babamla konuşmam lazım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ben yine geleceğim. O zamana kadar kendine çok iyi bakacaksın. Yoksa bozuşuruz bak.
Tamam söz. Barkın, acele etmemiz lazım. Tamam mı? Savcı nöbetçi mahkemeye yollamış dosyayı. Şimdi esnaftan mesnaftan birilerini bulmamız lazım şahit. O kadar kalabalıktı ki orası. Mutlaka birileri görmüştür. Artık herkesin elinde kamera var. Çekmiştir, illaki birileri çekmiştir. Ben evrağı hazırladım. Bıçağın giriş yönünün hesaplanması lazım. Tamam. Bu hastaneden çıkmadan adli tıp mutlaka gidip tahkik etsin.
Tamam abi, ben ne yapar eder yetiştiririm nöbetçi mahkemeye. Tamam.
Anladın değil mi?
Tamam, merak etme sen.
Kardeşim. Kardeşim benim.
Abi hiç merak etme. Ben senin yanındayım, yedirmem seni kimseye.
Biliyorum. İyi ki varsın sen.
Abi bu sefer hayal kırıklığına uğratmayacağım seni. Dikkat et.